Ama Atatürk devrimciliğiyle ayağa kalkmak.
Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını sayalım, kapanışı yapalım.
Atatürk hiçbir zaman malzeme yapmayın.
Yok, ne, ne?
Üniversite öğrencilerinin eğitimlerini tamamlayıp iş bulamaması bence. Ben de bir üniversite öğrencisi anne olarak ne yazık ki e, çok fazlaca soru işaretleri var kafamda. E, açlık, neredeyse açlık sınırının altında yaşayan insanlar var bu ülkede. E, düşündürücü, e, herhalde e, öyle düşünüyorum ki bugün otuz Ağustos biliyorsunuz, Zafer Bayramımız kutlu olsun. Hala umudumuz var. Atamıza karşı mahcubuz ama umutsuz değiliz.
Neden mahcupsunuz?
Neden mahcubuz? Sanırım çok fazla sahiplenemedik.
Nasıl sahiplenebilirdiniz?
Nasıl sahiplenebilirdik biliyor musunuz? Çok fazla relax davranmayabilirdik. Ee, her söylenene evet demeyebilirdik. Ee, şu an mesela düşünebiliyoruz ve konuşabiliyoruz. Belki ileride düşündüklerimizi konuşamayacak duruma da geleceğiz. O yüzden tek çözüm, tek çare Atatürk ilke ve inkılaplarına sarılıp yeniden devrim ruhuyla ama Atatürk devrimciliğiyle ayağa kalkmak.
Pekala, son olarak gençlerimize şöyle, bugün otuz Ağustos madem gençlerimize bilinçlensin, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını sayalım, kapanışı yapalım.
Atatürk ve ilke, Atatürk ilke ve inkılapları bir Türk kadını olarak benim yüreğimde.
Tamam, söyleyelim isterseniz nelerdir onları.
Atatürk hiçbir zaman malzeme yapmayın.
Yok, ne, ne nelerdir? Devam edelim. Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de herkese merhabalar diyoruz. Selamun aleyküm diyoruz. Evet, bugün vatandaşlarımıza sizce ülkemizdeki en büyük sorun nedir sorusunu yönelteceğiz. Cevapları alacağız. Sizlerden de aynı şekilde cevapları bekliyoruz. Bu soruyu öyle bir soracağız ki bugün Kadıköy'deyiz evet ama abi diğer ilçelere de git diyenler oluyor. Hemen onlara da cevap verelim. Biz bu soruyu önce Kadıköy'de, Ümraniye'de, Fatih'te zaman zaman soracağız. Ve kapağımızda da görmüş olduğunuz üzere sizce ülkemizdeki en büyük sorun nedir? Kadıköy. Veya nedir? İşte Bakırköy. Yani yapacağız. Yer yer değişecek tabii ki. Evet, e, çekim yaptığımız yerlerde bir ima arıyorsunuz. Abi bu soruyu özellikle Kadıköy'de mi soruyorsun diye. E, düşünceler size ait arkadaşlar. Yani bizler e, bir yola girmişiz. Sosyal medyada algıları, yapılan algıları bozmak, yıkmak için Kanal Türkiye'yi kurmuşuz. Sizler de desteklerinizi esirgemeyin, olur mu? Evet, e, cevapları alalım bakalım cevaplar ne şekilde olacak hep birlikte. Sizce ülkemizdeki en büyük sorun nedir?
O'zbekistonlik, burası değil.
Güzel mi burası?
Evet, güzel burası.
Bir sorun yok. Peki ülkemizde sürekli sorun var diyenler var. Neden diyorlar sizce?
Bilmem abi.
Bilmiyorsunuz peki. Ül- ülkemizdeki en büyük sorun sizce nedir?
Eğitim bence.
Eğitim.
Evet.
Eğitimde ne gibi sıkıntılar var?
Ya okulumuzun açılmasını istiyoruz.
İstiyorsunuz.
Son senemiz, geri kaldık her şeyden.
Sen okulların açılmasını istiyor musun?
Tabii ki de istiyoruz. Okullar.
Annen yanında diye galiba. Sen bir gel böyle istersen. Gel sen. Annesi siz bir bırakın çocuğu. Sen gel.
Yok, e, son senemiz olduğu için okulların tabii ki de açılması lazım.
Gel yavrum. Sen istiyor musun? Doğruyu söyle. Harbi istiyor musun?
Yok. İstiyorum zaten.
Valla.
Evet.
Ne olmak istiyorsun ileride?
Mekatronik mühendis.
Mekatronik mühendisi. Peki bir şey soracağım. Sizin zamanınızda, yani öğrencilik zamanınızda, şimdi mekatronik mühendisi dedi. Öğrenciler ileride ne olmak istiyordu?
Valla daha çok öğretmen ve doktor hemşire vardı.
Doktor, hemşire, bir de oyuncu, topçu, popçu değil mi?
Evet.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Sormamın nedeni var. Yani sormamın nedeni şu. Daha önceki yıllarda, hani ablamızın zamanındaki nesilden bir gün arka arkaya yürürken düşeceğim, evet. Daha önceki yıllarda öğrenciler nasıl istiyordu? Aa ben topçu olacağım, popçu olacağım, işte ben e, hemşire, doktor, o kadar. Başka yok. Avukat, polis bir de. Şimdi ne değişti de öğrenciler mekatronik mühendisi olmak istiyor, mimar olmak istiyor. Neden elektronik mühendisi olmak istiyor, elektrik mühendisi olmak istiyor? Neden yani? Ne değişti? Gençlerin hayallerini de ne değişti? Ufkunu ne açtı? Hep birlikte devam edelim. Ülkemizdeki en büyük sorun sizce nedir?
Teşekkür ederiz.
Kadın cinayetleri. Merhaba.
Buyurun, merhaba, buyurun gel. Ülkemizdeki en büyük sorun sizce nedir?
Ee, hayvan cinayetleri ve kadın cinayetleri, kadın istismarları falan.
Bunun önüne nasıl geçebiliriz?
Tabii ki adaletle ve e, Cumhurbaşkanına bağlı olan şeyler bence.
Ay, hapşurdum. Uzaklaş benden, uzaklaş. Görüşürüz, bay bay. Ülkemizdeki en büyük sorun sizce nedir?
Çok sıcak.
Çok sıcak. Ülke çok sıcak şu an. Ülkeyi derhal soğutun. Maskeyi kapatalım. Ülkemizdeki en büyük sorun sizce nedir?
Başta ekonomi diyorum.
Ekonomi. Başka?
Senden ne, bir, senden de bir yorum alalım kardeşim.
Sizce ekonomi neden sorun olmaya başladı?
İşte yönetim geliyor tabii.
Yönetim geliyor.
Onun için öyle. Şimdi
Ekonominin e, bozuk olduğunu nasıl anlıyorsunuz?
bir kere zaten dolar yüksek.
Hı hı.
İşsizlikler.
İşsizlik neden var sizce?
Eğitimle de alakalı. Her şey birbirine bağlantılı aslında yani.
Her şey birbirine bağlantılı ama eğitim diye baktığımız zaman üniversite mezunları çok fazla.
Evet, işsizlik de fazla.
Yaş kaçtı acaba?
on yedi.
on yedi yaşındasın. Ee, üniversite okumadın henüz.
Yok, okuyacağım yani düşünüyorum.
Okuyacak mısın? Hangi bölümü düşünüyorsun?
Daha çok motor, makine öyle.
Motor, makina. Üniversiteyi bitirdin. dört yıllık üniversite bitirdiniz. Ee, size asgari ücretle işe teklif ettiler. Kabul eder misiniz?
Yani pek kabul etmem yani. Sonuçta o kadar üniversite okumuşum, şey yapmışım. Bir lise diploması olan adamla pek aynı maaş almak istemem açıkçası.
Ama lise diploması olan veya vasıfsız eleman dediğimiz, hani böyle sadece işte işi sonradan öğrenebilecek elemanlar asgari ücretle kalıyor. Sizin maaş sonradan yükseliyor. Ama ne zaman yükseleceği belli değil. Sen kabul eder misin?
Yani o zaman şeye bağlı, öleceğiz mi kalacağız mı belli değil şimdi zaten.
Şimdi bu şekilde işi kabul etmeyen gençler çok fazla. Ona geleceğim. Yani üniversite okuyor ve asgari ücretli bir işe girmek istemiyor. Sonrasında yükselecek diyorlar ama kabul etmiyorlar biliyorsun. Ee, bu konuda uzak mı duralım? Böyle, ne, ne yapalım? Ne abi? Ha böyle mi durayım? Ha tamam, sana da soracağız. Ülkemizdeki en büyük sorun sizce nedir?
Sorun olan ekonomik.
Ekonomik.
Evet.
Ne, nasıl bir ekonomik sorun şu an sizce?
Ee,
Gel.
ekonomik şu an çok sıkıntılı.
Sıkıntı. Nasıl düzelir sizce?
Böyle giderse esnaf kepenk kapatır.
Esnaf kepenk kapatır. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi ekonomi sorun dedi. Aynı senin söylediğini dedi. Ekonomiyi bir sorun olarak tutuyoruz. Birçok vatandaşımız söyledi bunu. Ben söylemiyorum yani. Hani vatandaşlar söylüyor. Şimdi ee, şuraya geleceğim. O işsizlik dediğimiz kısma. Gençler iş beğeniyor mu?
Yani evet. Yani.
Beğenmiyor.
Çoğu,
Telefona da mikrofon tuttum.
çoğu beğenmiyorlar işi. Normalde iş var.
Peki bir şey soracağım. Çalışıyor musun?
Şu an çalışmıyorum.
Telefonu nasıl aldın?
Çalışarak aldım.
Nereden, nerede çalıştın?
Muavinlik yaptım. Ondan sonra motorda çalıştım.
Muavinlik yaptın. Eyvallah, sağ olasın. Şimdi muavinlik yaptın, çalıştın. Telefonun bedeli senin yaklaşık bir aylık maaşına muavinlik ücretinden daha fazla.
Evet.
Bunu nasıl idame ettirdin? Nasıl da e, ödedin?
Taksit taksit ödedim.
Taksit taksit ödedin. Yani sen var olan şartlarını zorladın, ayağının yorganından çıkarttın ve telefon aldın.
Evet.
Doğru mu? Şimdi telefonun pahalılığından şikayetçi olabiliriz. Ama telefon pahalıysa biz nasıl hareket ediyoruz? Buna hiç baktık mı?
Daha bakmadım. Ama ihtiyaç.
Bakmadık. Ama ihtiyaç. Niye? üç yüz liralık telefon da ihtiyaç. Karşılamıyor mu? Aynı WhatsApp'a giriyor.
E karşıdan.
Sosyal medyaya giriyor.
Evet.
Ama hoş olmasını istiyorsun daha çok. Tamam, pekala. Çok sağ ol. Sağ ol.
Soru mu? Ekonomi tabii ki de.
Ekonomi mi?
İşsizlik, ekonomi.
İşsizlik, ekonomi. Siz ne iş yapıyorsunuz burada?
Satış Hayır değil.
Sizin yeriniz mi böyle? Çalışansınız.
Evet.
Peki böyle gelinlik fiyatlarında bir artış oldu mu?
Hayır. Aksine düşüş yaşıyoruz yani.
Neden?
E, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Pandemiden dolayı
Herkesin bütçesi belli. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Bir de pandemiden dolayı artık satışlar da düşmeye başladı.
Düştü tabii ki de, düğünler etkileniyor.
tabii ki piyasayı çok etkiledi.
E, salonlar kapanıyor. Gelinler buruk düğünler yaşıyorlar.
Yok yok, iyi iyi, ben Mehmet abi iyi, ben seneye evleniyordum ya, bizim gelinlik fiyatları indirime girmiş.
Damatlar öyle.
<laughs>
Bekleriz.
Yardımcı oluruz.
Öyle mi? Tamam. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Bir şey Rica ederiz.
Ee, ne kadar bir gelinlik fiyatı mesela ortalama?
Yani dört binden başlıyor. Modelini, işçiliğine göre değişiyor.
Kaç bine kadar çıkıyor?
O isteğinize bağlı.
Özel tasarım hariç.
Yani ortalama on bin civarına kadar çıkar. Ama daha da abartılı bir şeyler isterseniz dediğim gibi işçiliğine göre, malzemesine göre bu işin sonu yok yani.
Peki mesela kiralamayla, ben de öğreniyorum arkadaşlar, yayını sizi şey yapmıyorum ama şimdi kiralamayla satın alma arasında bir ücret farkı ne kadar oluyor ortalama?
üç yüz lira, beş yüz lira yani çok bir fark yok.
Oo, satın al daha iyi. Tabii.
Aynen öyle. Bekliyorum.
Tamam.
Kart vereyim mi?
Tamam inşallah.
İster misiniz?
Benim.
Kurumsal bir şirket burası. Bekleriz yani.
Tamam, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet sevgili izleyenler, şimdi e, geçen bana da bir izleyicim yazdı. Abi ben gelinlik işi yapıyorum, sana yardımcı olayım diye. Sağ olun, Allah razı olsun. <laughs> Biz devam edelim. Olsun, o da esnaf, söyledi düşüncelerini yani. Hem de ben bilgi edinmiş oldum bayağı. Biz daha çok çalışalım Mehmet abi. Çekim çekim, hadi devam. Oraya. Şuraya maske düştü.
Ben bir şey söyleyip geliyorum.
Maskeyi de versene bak ileride önünde. Ha, onu da getir bana da. Ha. Ülkemizdeki en büyük sorun.
Ülkemizdeki en, sorun, en büyük sorun ekonomik sıkıntılar. Ekonomik, aynen ekonomik.
Ekonomik sıkıntı. Nasıl düzelir sizce bu ekonomik sıkıntı?
Ya çalışarak, çabalayarak başka türlü olacağını düşünmüyorum yani. Çalışmak, elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışmalıyız.
Başka bir sıkıntı var mı ülkemizde?
Tabii başka sıkıntılar, ee, çocuk istismarları, ondan sonra başka ne bileyim, kadınların hakları, ondan sonra ee, başa gelen insanların, yani mevki sahibi olan insanların tutarsızlığı.
Tutarsızlığı.
Tabii bir sürü sorun var da işte bunlar şey için yani.
Başa gelen.
Aynen.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun. Bu arada maskeyi istedim ama maskeyi buna takmak için değil. Yeni maske şimdi alacağız. Bunu çöpe atmak için istedim sevgili izleyenler. Ellerimizi dezenfektanlayacağız. Ya şimdi siz çok şeye takılıyorsunuz. O yüzden hepsinin açıklamasını yapıyorum. Ee, hallediyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ülkemizdeki en büyük sorun sizce nedir?
İşsizlik tabii ki.
Nasıl çözülür bu işsizlik?
E, yeni fabrikalar açarsın, e, yeni istihdamlar yaratırsın. Ülke sorunları her şeyde çözülür. Zaten istihdam ne konu. Bak yeni havalimanı açıldı. Bir sürü kişiye e, iş kapısı falan açıldı. Yani fabrika olsun ya işte ülkemizdeki üniversite düzeyini biraz daha yükseltmek olsun. Yani üniversite mezunları daha fazla bir yerde iş bulsa daha iyi olur diye düşünüyorum ya.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bir programımızı daha tamamladık. Ben Mert Armağan, e, röportajlarımızı yaptık. Şimdi şunun altını çizmek istiyorum. Kanal Türkiye'de herkes söz hakkına sahip. Önceki yayınlarımızdan görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. İsteyen istediğini de konuşabilir. Tamam. Ama hani özgürlük çerçevesi içerisinde diyoruz ya, özgürlük bizim ülkemizin bütünlüğünü, e, bayrağımızın değerlerine, ezanımızın değerlerine, milletimizin değerlerine saygı çerçevesi içerisinde olacak, çizgisini aşmayacak. Eğer bu millete, bu vatana hainlik yapan birisi varsa bu mikrofona konuşamaz. Yani ben izin vermem. Başkası isteyen istediği kanalda hainleri konuşturabilir, sıkıntı yok. Ben izin vermiyorum. Neden izin vermediğimde az çok benim geçmişimden, C V'mden anlayabilirsiniz. Vermiyorum.